Chieko Date is a matchmaker who's prepared to do whatever it takes to succeed.
Chieko Date bir çöp çatan. İşini iyi yapmak için çok çabalıyor.
Today she's traveled from Tokyo to Fukuyama, more than four hundred miles away, to accompany her male client in his quest for love.
Tokyo'dan yaklaşık altı yüz elli kilometre ötedeki Fukuyama'ya seyahat eden Date, erkek bir müşterisine randevusunda eşlik ediyor.
But when she quizzes him about his qualities, it sounds less like preparation for a date than for a job interview.
Ama müşterisini buluşmaya hazırlamak için sorduğu sorular romantik bir buluşma hazırlığından çok iş görüşmesini andırıyor.
この医療系に対して
Kliniğimize nasıl katkı sağlayabilirsin?
いらっしゃいましたか？
Buranın yerel bir klinik olduğunu vurgulamalıyız. Kısa zaman içinde büyük işler başardığını da eklememiz şart.
Kazuya Fuji eş arıyor. Ancak eşinin sahip olması gereken olmazsa olmaz bir özellik var.
But he must have one important qualification: the ability to run her father's clinic after he retires.
Babası emekli olduktan sonra ailesine ait olan kliniği yönetebilmesi.
If Yoda performs well at this interview and ends up marrying Fuji, he'll be legally adopted by his in-laws.
Yoda bu görüşmede iyi bir performans sergileyip Fuji ile evlenirse kayınvalidesi ve kayınpederi tarafından yasal olarak evlat edinilecek.
希望としてはやはり、まあ、新しく病院もしたし、あ の私もい つまで やれるかわからんから、
Yeni bir şey inşa etmek için çok çalıştım. Ama daha ne kadar devam edebilirim bilmiyorum.
会社後継
Bu yüzden burayı miras bırakabileceğim birine ihtiyacım var.
ぎ欲しいな という 気持ちはあるんですね。
まあ、女の子だけの家なので、もちろん長女だから お医者さんになっていつか は父を 助けるだ ろうって 思うんだけど、それがなかなか やっぱり医学 部に入るにはそ の頭が良くないと入れなくて、で、まあ、どうして もできな いということで諦めて、お子 さんが必要っていうふうになっちゃうんですよね。
İki kız kardeşiz. Büyük çocuk olarak tabii ki doktor olup babama yardım etmek istedim. Ama tıp okuyabilecek kadar zeki olmadığım için okulu bırakmam gerekti. Bu yüzden artık tek çarem klinik işlerini devralabilecek biriyle evlenmek.
About eighty thousand men are adopted every year in Japan by families who run businesses but have no male heir.
Japonya'da her yıl yaklaşık seksen bin erkek, erkek varisi olmayan işletme sahibi aileler tarafından evlat ediniliyor.
That's a problem, since traditionally businesses are inherited by men.
Japonca Mukoyoshi adı verilen yüzyıllardır var olan bu gelenek yaygınlığını koruyor.
The phenomenon, known as Mukoyoshi, has been around for centuries, and it's still popular today.
Date, varisi olmayan ailelerle evlat edinebilecekleri erkekleri bir araya getirmek için kendi ajansını kurmuş.
So much so that Date has built her agency around bringing together heirless families and prospective adoption candidates.
日本は今すごい少子化です。特に今、姉 妹女性ばかりの家族が増えていっています。
Japonya'da doğum oranları dramatik şekilde düşüyor. Sadece kız çocuğu sahibi ailelerin sayısı artıyor.
だけどちょっと大人にな った時に、やはり結婚する時にですね、あの今か ら婿養子をもらえみたいなことを言ってきているんですが、や はり婿 養子を選 択してしまう、
Bu çocuklar hayatları boyunca Mukoyoshi yoluyla evlenmeleri gerektiğini duyuyorlar. Yetişkin olduklarında da baskının sonucu olarak bu yönde adım atıyorlar.
しなければならないっていうのが現実はあります。
Even big family-run conglomerates that find themselves without a male heir have survived after adopting a male successor.
Erkek varisi olmayan çok büyük aile şirketleri bile bu yöntemle varlığını sürdürmeyi başardı. Bunlardan biri de Suzuki'nin eski C E O'su ve yönetim kurulu başkanı Osamu Suzuki.
Osamu Suzuki, the chairman of Suzuki Motors, is among them. But for Mariko Fujiwara, the system is proof that Japan remains a male-dominated society.
Sosyolog Mariko Fujiwara'ya göre bu gelenek, Japonya'nın hala erkek egemen bir ülke olduğunun kanıtı.
The phenomenon of Mukoyoshi reflect a um, division of labor by gender, which is a traditional thinking.
Mukoyoshi olgusu, Japon toplumundaki cinsiyete dayalı iş bölümünü gözler önüne seriyor.
in the Japanese society, because they would rather have a son-in-law to carry on the business than their own daughter.
Gördüğünüz gibi Japonlar işlerini devretmek için kendi öz kızları yerine damatlarını tercih ediyor.
And true, parents may not have exercised strategies to educate their daughters to become successful business uh, women.
Aileler kızlarını başarılı iş kadınları olarak yetiştirmek yerine bu stratejiyi uyguluyor.
In rural Japan, adopting men is helping address the shortage of young farmers.
Gelenek, Japonya'nın kırsal bölgelerinde genç çiftçi eksikliğinin kapatılmasına da katkı sağlıyor.
Hisamitsu Tanai, who has four siblings, decided to join the ranks of the Mukoyoshi two years ago, marrying a woman whose family run a dairy farm.
Dört kardeşi olan Hisamitsu Tanai, Mukoyoshi kervanına katıldı. Ailesinin süt çiftliğini işlettiği bir kadınla evlendi.
He moved a long distance from his home and took his wife's family name.
Evinden uzağa taşındı, eşinin soyadını aldı.
前の名字からやっぱり変わるときは、一 番はやっぱり強かった。
Eşimin babası ben gelmeden önce vefat etmiş, annesi de yaşlanıyor.
のやっ ぱり産んでくれた 母と、まあ、と、まあ、を、まあ、家族を 離れるっていうことだったので、
Eşim ve annesinin bu büyüklükteki bir çiftliği tek başlarına idare edebileceklerini düşünmüyorum. Bu yüzden buradayım.
The couple, who have a two-year-old son, look like any other family.
İki yaşında bir oğlu olan bu çift diğer ailelerden farksız görünüyor. Ama evlat edinilen yetişkin olmanın getirdiği bazı sorumluluklar da var.
But being adopted as an adult comes with responsibilities. As well as caring for dozens of dairy cows, Hisamitsu has accepted that this must be a lifelong commitment.
Aralarındaki anlaşmanın bir sonucu olarak onlarca süt ineğine bakan Hisamitsu, bunu ömür boyu sürdüreceğine söz vermiş oluyor.
やはりもう人目家の一 員なので、あの、私のお墓に入るのが
Ben artık Hitomi ailesinin bir parçasıyım. Bu yüzden doğal olarak küllerim de diğer aile mensuplarının yanına gömülecek.
の家族 ということで迎えてもらってるんで、同じところに最後に入らないと、やっぱり離れ離れになるのはちょっと寂しいんで。
Beni ailelerine kabul ettiler. Aileler sonsuza dek birlikte kalmalıdır.
The number of births in Japan dipped below one million for the first time last year, and more than a quarter of the country's population is aged sixty-five or over.
Geçen yıl ülkede gerçekleşen doğum sayısı rekor seviyede düştü. Ülke nüfusunun dörtte birinden fazlası altmış beş yaş ve üzerinde. Bu da Hisamitsu gibi evlat edinilen erkek varisler arayışının önümüzdeki onlarca yıl boyunca muhtemelen devam edeceği anlamına geliyor.
That means the search for adopted male heirs like Hisamitsu is likely to continue for many decades to come.